Evet kıymetli dostlar, merhabalar. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı ve soru çözümü çalışmalarına E N S yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla devam ediyoruz. Tüm işler şubelerden temin edebilirsiniz bu kitabı. Bugünkü dersimizde ikinci hafta dördüncü video konu anlatımını yapacağız. Hatırlarsanız söz sanatlarına giriş yapmıştık. Bugünkü dersimizde de söz sanatlarına devam edeceğiz. Tecahül-i arif, hüsnütalil gibi sanatlara bakacağız. Tüm yönleriyle, kodlamalarıyla, hafıza teknikleriyle beraber. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Eyüp Hoca tabii gözlüğünü taksın. Evet, dördüncü video konu anlatımı ikinci hafta hüsnütalil yani güzel sebebe bağlama. Bu sanatı güzel sebebe, güzel nedene bağlama şeklinde gördüğünüzde gözünüzden kaçmıyor. Çoğu zaman yakalıyorsunuz ama hüsnütalil şeklinde sorulduğunda ya bu neydi, hangi sanattı diye bir gidip geliyor değil mi? Ha, bak bunu şuradan hatırla. Hüsnü ve Halil diyelim. Hüsnütalil, Hüsnü ve Halil. Hüsnü ve Halil çok iyi dosttur arkadaş. Bu iki iyi dostun başına ne gelse bunlar sürekli buna güzel bir sebep bulurlar. Ya şundan olmuştur, bundan olmuştur deyip güzel bir sebep yaratırlar. Ha, güzel sebebe bağlama sanatı olduğunu Hüsnü ve Halil'in güzel dostluğundan hatırlayabiliriz. Şair herhangi bir olayı gerçek nedeni dışında kendince daha kıymetli bir nedene bağlayacak. Biz buna Hüsnü ve Halil sanatı, hüsnütalil sanatı diyoruz. E gelin örneklere bakalım. Salındı bahçeye girdi, çiçekler selama durdu. Mor menekşe boynunu eğdi, gül utandı hicabından. Şimdi gülün kırmızı olmasının sebebi menekşenin hafiften eğilmesi, çiçeklerin dik dik durması. E bunlar kendisiyle ilgili bir özelliktir. Yani bu çiçeklerin kendisine ait özelliklerdir. Ama bu ne diyor? Salındı bahçeye girdi. Yani sevgilisi bahçeye gelince bütün bunlar bunlar oldu. Yani asıl sebebi bıraktı, sevgilisinin bahçeye gelmesine bağladı. Yeni bir sebep yarattı. Tamam, farklı bir sebebe bağladığı zaman biz buna Hüsnü ve Halil sanatı yani hüsnütalil sanatı diyoruz. Mesela Akdeniz'de denizler görünsün diye kısa kalır hep ağaçlar. E, maki bitki örtüsü zaten kısadır kardeşim ama ne yapıyor? Deniz görünsün diye. Bak ne yapıyor? Farklı bir sebebe bağlıyor. Biz buna güzel sebeplendirme yani hüsnütalil sanatı diyoruz. Peki gelelim cahil arif sanatına yani tecahülü arif. Arif bilge demektir. E, cahil de cahil demektir. Cahil bir bilge var karşımızda.
Yani bilmezlikten gelme sanatı. Anlama nükte kazandırmak için şair çok iyi bildiği bir olayı bilmiyormuş gibi gözükür. Bilmiyormuş gibi gözükerek birazcık affedersiniz salağa yatar. Ha, salağa yatabilmesi için de şunu unutmayın. Soru soracaktır. Soru soracaktır, cevabını vermeyecektir, veremeyecektir. Hani ben bunu bilmiyorum'a getirecektir. Ha, bu noktada şuraya bir yere not alalım dostlar. Tecahül-i arif sanatını bir dahaki derslerde görürüz belki. İstifham sanatıyla karıştırmayalım. Çünkü tecahül-i arif ve istifham sanatı iç içedir. İkisinde de soru vardır hocam. Ama arada şöyle bir fark vardır. Şimdi istifham sanatındaki soru masumane sorulardır. Örneğin kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Bak burada Mehmet Akif bir soru soruyor değil mi? Sorduğu soruda herhangi bir nükte, herhangi bir hmm, sen aslında şunu kastediyorsun falan dedirtecek bir durum var mı? Yok. Cevabı zaten içinde. Herkes feda olur. Hani o bırakıp giderken beni yüzüme bu türlü bakmayacaktın? Bak gayet masum bir soru. Cevabı zaten içinde. Sözde soru cümleleri. Biz buna istifham sanatı diyoruz. Ama tecahül arifteki sorular birazcık böyle hmm, aslında sen şunu kastediyorsun gibi böyle bir hinlik barındırır. Biz buna nükte deriz dostlar. Nükte, zeka gösterisi. Tamam mı? Mesela Nedim bir tane şiirinde ne diyor? Sözü yazdım da kaldı öbür entaride. Vadiniz buse mi, vuslat mı? Unuttum neydi? Şimdi bana bir söz vermiştin. Ben bunu bir kağıda yazmıştım. O kağıtta diğer kıyafetimde kaldı. O sözün bana neydi? Buse mi, vuslat mı? Unuttum ben onu. Şimdi buse öpücük demek. Vuslat kavuşmak demek. Belli ki sevgilisi ona bir gün kavuşacağız elbet demiştir. Ama Nedim neyin peşinde? Buse mi ya öpücük mü kavuşmak mı unuttum neydi? Neyin peşinde? Öpücüğün peşinde. Bak burada bir nükte var. Zeka gösterisi var. Hı, çakal sen bunu kastediyorsun aslında gibi bir durum söz konusu. İşte te- tecahül Arif'teki sorular bu tarzda sorulardır. Cahil Arif, bilgisiz bilge diyelim. Bile bile eşek olma sanatı da denilebilir aslında. E gelin bir bakalım. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Bilmiyor muydun kardeşim? Su insanı boğar. Allah Allah. Ateş yakarmış. Bak sen. <laughs> Yani bunlar bilinemeyecek şeyler mi? Her günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Çok iyi bildiği şeyleri bilmiyormuş gibi davranıyor şair. Ya da şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? E geldin altmış yaşına be kardeşim. <laughs> Yani bunu bilmiyor olamazsın değil mi? Ha, çok iyi bildiği bir şeyi bilmiyormuş gibi. Ha, işin içine soru da girerse o soruda mutlaka nükte olması lazım. O Nedim'in şiirinde verdiğim örnekte olduğu gibi. Bunu unutmayın sakın.
Şimdi devam edelim. Geldik hocam tariz, yani iğneleme, yani ince alay, yani laf sokmak. Över gibi yapıp yermek, yani iğnelemek. Bak iğnelemek. Hocam tariz kelimesinin içinde bak şurada bir arı var, görüyor musun? Arı. Hah, buradaki arıdan hatırla. Arı nesiyle meşhurdur? İğnesiyle meşhurdur. İğneleme sanatı de buna. Tamam. İğneleme sanatı olduğunu içindeki arıdan hatırla. İğneleyeceğiz. Söylediğimizin tersini düşündüreceğiz. Laf sokacağız. Yani sizin usta geleli bizim makine kararsızlığı bıraktı. Artık hiç çalışmıyor. Yani eskiden en azından arada sırada çalışıyordu. Şimdi hiç çalışmıyor diyerek laf sokuyor. Ya da bir yetim görünce döktür dişini, bozmaya çabala halkın işini. Günde yüz adamın vur kır dişini, bir yaralı sarmakla yetinme, yeltenme. Yani aslında tam tersini söylüyor. Allah senin cezanı versin demeye getiriyor aslında. Böyle söylediğinin tersini düşündürmek. Biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi hani sizin adamın eli değdi değeri maşallah kararsızlığı bıraktı artık hiç çalışmıyor şeklinde olabilir. Ya da vermedi ablukada şanı donanmaya halal, İngiliz devletine olsa sezadır amiral demiş Ziya Paşa Giritli Ali Paşa için Kıbrıs'ı kaybeden. Ne diyor orada? Ablukada yani savaş sırasında bizim ordumuza bir halal getirmedi sağ olsun ama yani karşı tarafın amirali gibi çalıştı demeye getiriyor son bölümde. Aslında çok güzel bir laf sokuyor. Biz buna tariz yani iğneleme sanatı diyoruz. E gelelim hocam irsali mesel sanatına. Şimdi eğer bir şiirin içinde bir atasözü ya da deyim ama genellikle atasözü kullanılırsa biz buna irsali mesel, bak meselden hatırla. Mesel zaten atasözü demektir de. Mesel, bunu masal diye okuyalım. Masal. Nasıl ki halk kültürünün bir ürünüdür masal. E deyimler atasözleri de öyle değil mi? Bak buradan çağrışım yapmaya çalış. Çağır Karacaoğlan çağır, taş düştüğü yerde ağır. Gönül sevdiğinden soğur. Görülmeyi görülmeyi. Bak şurada ne var hocam? Taş düştüğü yerde ağırdır atasözünü kullanmış. E bu sebeple de irsali mesel sanatı yapmıştır. Peki gelelim yirmi birinci sanatımıza, yirmi birinci sayfamıza. Tevriye sanatına bakacağız hocam. İki anlamlılık. Bir önceki dersi hatırlıyor musunuz? Bir önceki ders size kinaye sanatını anlatmıştım. Bir söz iki anlama birden gelecek demiştik. Biri gerçek, biri mecaz. Hatta şuradan hatırlayın demiştim. Kinaye yersen artık hangisini yersen. Çünkü iki anlam birden var. Biri gerçek, biri mecaz. Hangisini yersen. Ha biz biliyoruz ki şair mecaz olanı kastediyor. Tevriyede de aynı kodlamayı yapacağız. Bak ikisi de y ile bitiyor. Tevriye yersen artık hangisini yersen. Yine iki anlamlılık var ama kinayeden farkı ne? Kinaye biri gerçek, biri mecazdı. Tevriyede ikisi de gerçek anlamdır. Ama biz yine de anlarız şairin hangi gerçek anlamı kastettiğini. E gelin bir bakalım.
Gül gülse daim ağlasa bülbül acep değil, yani garip değil, tuhaf değil. Zira kimine ağla demişler, kimine gül. Şimdi buradaki gül iki anlama birden geliyor. Kimine ağla demişler, yani senin kaderin bu. Kimine de gül demişler, senin kaderin de bu. Yani hep güleceksin falan. Bir yandan da hani gül bitkisine benzetme durumu var. Yani onun gibi güzelsin manasında. İki anlama birden geliyor. Gülün iki anlamı da gerçek anlam. E dolayısıyla burada bir tevriye sanatı var. E kastedilen ne? Zira kimine ağla demişler. Yani kiminin kaderi, bahtı kötüdür, kiminin bahtı iyidir. Şansı her zaman yerindedir gibi bir anlam kastediliyor burada. Peki devam edelim hocam. Dedim dilber niçin sararıp soldun? Dedi çektiğim dil yarasıdır. Şimdi değerli dostlar, bir şiir dedim dedili ise buna not alalım şuraya. E, müraca denir. Müraca nereden geldi aklıma? Hah, müraca, tamam mı? Böyle dedim dediliyse özellikle koşmalarda olur bu. Koşma. onuncu sınıfta göreceksiniz bunu. Koşmalarda müraca tipi koşmalar vardır. Dedim dedi, dedim dedi şeklinde. Neyse biz konumuza dönelim. Ne diyor burada? Dedi çektiğim dil yarasıdır. Şimdi dil sözcüğünün iki tane anlamı var. Birinci anlamı biliyorsunuz dil, yani organ olan dil. E, bu tabii söz de olabilir. Yani söz yarasıdır. Bir bana kötü bir söz söyledi. Onun yarasını taşıyorum içimde. Bu anlamda da olabilir. Bir de unutmayın dostlar, dil sözcüğünün bir de gönül anlamı vardır. Hatta dilemek sözcüğü, çoğu öğretmen bunu yanlış öğretiyor. Dilden gelmez dilemek. Dil gönülden gelir. Yani isteriz ya, gönülden isteriz. Aslında odur. Dolayısıyla bir de gönül anlamı var. Çektiğim gönül yarasıdır. E, gönül de, dil de, konuşma yeteneği de, bunların hepsi gerçek anlamdır. Farklı anlamlar taşıyor. Hepsi gerçek anlam. E dolayısıyla tevriye sanatı olmuştur. Peki hocam hangisini kastetmiştir? Tabii ki gönül yarası, yani aşk acısını kastettiğini çok iyi anlıyoruz. Evet kıymetli dostlar, bugünkü dersimi burada noktalıyorum. Bir sonraki ders beşinci video konu anlatımı olacak. Mübalağaya bakacağız. Sonra da destek sorusu, antrenmanlar, çalışmalarımız olacak. Bakın şurada etkinlikler var, onlara bakacağız. Bir sonraki dersi kaçırmayın. Metinler üzerinde güzel çalışmalarımız olacak. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için. En azından yorumlara bir teşekkür ederim yazarsanız çok memnun olurum. Bir de beğeni bırakırsanız sizden güzeli yok. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.